Ö S Y M her sınavda bu soruyu soruyor. Kesinlikle ama kesinlikle her seçeneği okuduktan sonra o seçenekle ilgili olan cümleyi okuyup doğru cevaba ulaşmalıyız. Numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Birinci cümlede bir koşula bağlı sonuç ortaya konmakta mı? Teknoloji hızla geliştikçe iletişim kanalları da zenginleşiyor. İletişim kanallarının zenginleşmesi teknolojinin gelişmesine bağlı. İkinci cümlede zorunluluk haline gelmiş bir durum dile getirilmiş mi? Dijital iletişim ve sosyal medya artık birçok kurum için olmazsa olmaz zorunluluk anlamı taşıyor. Üçüncü cümlede teknolojiyi kullanmada öteki ülkelerin gerisinde kalındığı belirtilmekte. Yurt dışında olduğu gibi artık Türkiye'de de kültür ve sanat kurumları dijital iletişim kanallarını kullanıyor cümlesinde herhangi bir ülkenin başka bir ülkeden geri kaldığıyla alakalı bir bilgi bulunmadığı için sorumuzun cevabı Ceyhan seçeneği olmalı. Görüşmek üzere.